Merhabalar, bugün çok basit 5 dakikada oluşabilecek bir kurabiye tarifim var sizlere. 5 dakikada fırına verirsiniz yani. Hemen haber verdi misafiriniz ve 250 gram tereyağı veya margarin, bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Bir su bardağını tam doldurmadım pudra şekeri, isterseniz doldurabilirsiniz. Ve bir yumurtanın sarısını hemen karıştırıyorum. Bu kurabiyeyi çok seveceksiniz eminim. Lütfen dikkatlice izleyin ve açıklamalar bölümünde ayrıntılı tarifimi, malzemelerini, yapılışını yine yazıyorum. İzlemeyi unutmayın lütfen oradan da. Bir su bardağından bir parmak kadar eksik buğday nişastam var. Bunu da karıştırıyorum. Hepsini karıştıracağım. Daha sonra yavaş yavaş un ilave edeceğim. Yaklaşık 2,5 bardak kadar un alacak. Bazı durumlarda 3'e de çıkabilir. Şimdi birlikte göreceğiz. Yumurtamızın büyüklüğüne bağlı, yağımızın kıvamına bağlı. Yalnız bu işlemi mutlaka un ilave etmeden önce yapın. Bir bardak unumu ilave ettim şimdi. Sırayla ilave edeceğim. Hemen unu karıştırırsak zor olacak bizim için. Unu toparlamak da zor olur arkadaşlar. Lütfen buna her zaman dikkat edin. Hamurunuza ununuzu yavaş yavaş ilave edin lütfen. Üçüncü bardağımı da ilave ettim ve yoğurma kabımın kenarlarını temizledim. Şöyle hamurumun kıvamını da size göstereyim. Öncelikle bir deneyin. Şekil vermeniz kolayca. Bakın bu şekilde. Hemen şekil veriyorum. Aşamalarında görüşmek üzere. Yumurtamın akını çırpıyorum. Bir kaseye 2 kaşık toz şeker. Ayrıca fındık veya ceviz kırığı ilave edebilirsiniz. Ben bugün ceviz kullanacağım. Bir su bardağı ceviz kırığı güzelce karıştıracağım. Şimdi kurabiyelerimi artık hazırlamaya geçebilirim. Bir akşam vakti çok aceleyle yapılan bir kurabiye ama sizleri de bu kurabiyeden haberdar etmesem olmazdı. Eğer şimdiye kadar yapmadıysanız umarım bundan sonra denersiniz. Şöyle son derece pratik, son derece de sunumu güzel ve herkesin seveceği hoş bir kurabiye yaptık.
Daha küçük yapabilirsiniz. Hani bende böyle önce gözüm doysun mantığı vardır. Kahve yanı kurabiyesi de çok güzel olur. Şimdi 180 derecede fırınımı hazırladım. Biz fırına gidip hemen geliyoruz. Kurabiyelerimin kokusunu tabii ki siz almıyorsunuz ama inanın çok güzel oldular. Şu şekilde çok fazla kurutmadan pişirdim. Yeni tariflerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça ve dost kalın. İnşallah size dokusunu da göstereceğim. Güzel bir sunum fotoğrafı çekmek istiyorum. Evet, sabah güzel bir fotoğraf almak istedim sizin için. Şimdi kurabiyelerimle ben ıhlamurumu yudumlarken iç dokusunu da size göstermek istiyorum. Bakın şöyle ufalanan bir kurabiyemiz var. Gerçekten inanılmaz bir lezzeti var arkadaşlar. Lütfen bu tarifi mutlaka yapın, olur mu? Ve bana da dönüşlerinizi bildirin. Çok seviyorum ben bu tarz kurabiyeleri. Hoşça ve dost kalın. Allah'a emanet olun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.